Şurayı da kapattığımız zaman evet tamamdır. Zengin şu anda güvendeyiz abi.
Tamamdır fakir, burada kamp yapabiliriz. Bizimkiler uyudu bile, baksana fakir. Burası bayağı bir rahat oldu.
Evet zengin.
Şehrimizdeki eşyalar canlandıktan sonra buraya mecburen kamp yapmaya geldik. Tüm eşyalar canlandı. Buzdolabı, televizyon, tuvalet bile canlandı. Kerem komiser ve diğer polisler bu durumu düzeltmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Biz de o sürede burada birazcık kamp yapalım dedik. Neyse gel fakir, ateşin başında sohbet edelim. Fakir, biz çadırlara sığmayacağız gibi baksana. Bizimkiler doldurdu çadırları.
Evet zengin, burada kıvrılır yatarız artık.
Aynen. Benim uykum geldi fakir. Hadi iyi geceler fakir.
Sana da zengin iyi geceler.
Ha, of, tuvaletim. Tuvaletim geldi ya. Kalkıp bir tuvaletimi yapayım. Anneciğim, anne. Anne uyan. Şunları uyandırmadan gideyim yapayım. Anne, anne uyansana. Anne tuvaletim var.
Git yap oğlum.
Ya korkuyorum ama.
Korkacak bir şey yok Arda. Git yap. Kocaman çocuk oldun.
Öf tamam tamam. Şuradan çıkayım şöyle. Evet güzel. Babamlar da uyuyor. En iyisi Rüzgar'ı uyandırayım. Rüzgar! Rüzgar uyan dostum Rüzgar. Rüzgar sana diyorum.
Ne oluyor Arda? Ne bağırıyorsun gece gece?
Rüzgar benimle tuvalete gelsene. Çok sıkıştım lütfen.
Ya git tek başına kenara bir yere yap işte Arda.
Ya Rüzgar lütfen gel, korkuyorum. Hadi be 2 dakika sıkıştım.
Ya öf öf tamam.
Adamsın Rüzgar. Haydi gidelim çabuk, çok sıkıştım.
Geldim geldim tamam.
Çabuk Rüzgar çabuk, çok sıkıştım.
Kenara bir yere yap işte. Fazla uzaklaşma Arda.
Tamam buraya yapıyorum.
Hadi hızlı ol sonra kampa geri dönelim. Hadi Arda ya hadi ya. Ödüm kopuyor şu seslere baksana.
Tamam be tamam. İşiyorum işte.
Hı, o ses neydi?
Anneciğim o ses neydi Rüzgar?
Bitti mi tuvaletin? Hadi gel çabuk.
Rüzgar sesler devam ediyor.
Ya Arda gel şuraya çabuk gel.
Dur. Abone olup like atmayı lütfen unutma. Videoların devamı için senden sadece bunu istiyorum. Desteğini göster, videolar devam etsin. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Rüzgar bu sesler kimin sesi? Gel birlikte bakalım.
Arda saçmalama gel şuraya çabuk. Arda diyorum.
Ben seslere bakmaya gidiyorum Rüzgar. İster gelirsin ister gelmezsin.
Öf Arda ya öf. Bekle beni bekle geliyorum. Arda sana diyorum bekle.
Hadi gidelim çabuk, koş Rüzgar.
Arda oğlum. Nerede bu ya? Hala gelmedi. Nereye gitti bu çocuk? Bir bakayım şuna. Arda! Fakir aşkım!
Uyan! Fakir! Ne oluyor Miray? Ne bağırıyorsun deli gibi be? Korkuttun. Arda yok Arda. He? Olamaz. Ne oluyor? Galiba Rüzgar da yok. Baksana çadırda gözükmüyor.
Ne oluyor ya, ne bağırıyorsunuz?
Zengin kalk kalk, çocuklar yok. Gidelim bakalım.
Bekle fakir, geliyorum.
Dikkatli olun. Arda, Rüzgar. Neredesiniz çocuklar? Ses verin. Nerede bunlar ya? Umarım çocukları bulabilirler ya. Arda, Rüzgar. Çocuklar neredesiniz? Ses verin.
Nereye kayboldu bunlar ya?
Arda, Rüzgar. Nerede kaldı bunlar ya? Sabah oldu hala gelmediler. Zengin ve fakir de ortalıkta yok, Arda ve Rüzgar da.
Ben sihirli güçlerimle şimdi bulurum onları.
İşte oradalar. Bakın geliyorlar, o taraftalar, görüyor musunuz?
Evet bunlar babamlar. Arda ve Rüzgar yok ama nerede?
Olamaz. Dün geceden beri arıyoruz, bulamadık zengin. Fakir, çocuklar nerede? Dün geceden beri her yere baktık. Maalesef bulamadık onları.
Evet, fakirle beraber bakmadığımız yer kalmadı.
Bir de ben sihirli güçlerimle arayayım onları baba.
Evet Hüsamettin, ben de onu diyecektim.
Gidiyorum o zaman ben.
Arda oğlum, nereye kayboldu bu çocuklar, nereye? Bilmiyorum, hiçbir iz bulamadık. Gerçekten sanki yer yarıldı, yerin dibine girdiler. Hadi aç şu telefonu fakir, aç. Ne yapacağız şimdi fakir? Bir dakika, Kerem komiser bu. Alo Kerem komiser.
Ne diyor fakir?
Susarsanız bir duyacağım. Alo.
Fakir.
Ne oldu Kerem komiser?
Şehri eski haline soktuk fakir. Canlanan eşyaları yerli yerine koyduk. Artık şehre geri dönebilirsiniz.
Tamam Kerem komiser ama daha büyük bir derdimiz var. Arda ve Rüzgar kayboldu. Onları arıyoruz, bize yardım et. Her yere baktık, bulamadık.
Tamam fakir, şehre gelin. Hemen kayıp ilanı verelim. Kayıp ilanı verirsek onları daha rahat bulabiliriz. Haydi gelin.
Tamamdır, geliyoruz Kerem komiser, şehirde görüşürüz.
Görüşürüz fakir. Ben de gideyim kayıp ilanlarını hazırlayayım. Çabuk çabuk. Arda ve Rüzgar kaybolmuş. Onları bulmamız lazım. Çabuk çabuk. Hemen merkeze gideyim. Evet, fotokopiyi çıkartalım bakalım. İşte çalışıyor. Güzel. Fotokopi çıktı. Şimdi bu aranıyor ilanını her yere asarız. Arda'yı ve Rüzgar'ı buluruz. Evet, bu fotokopileri şimdi gidip şehrin her yerine asayım. Hatta şehrin dışına da asmak gerekiyor. Sonuçta şehrin dışında kayboldular. Şehrin içinde kaybolsalar iç kısım yeter de. Ama bu aranıyor ilanlarını her yere asmamız lazım. Çocukları bulmak için bu şart. Bir tane şuraya asalım. Evet, güzel. Diğerlerini de asmaya gideyim. Şuraya da bir tane asayım, markete girenler görsün. İşte tam şuraya. Tamamdır. Asmaya devam edelim. Evet, son iki tane kaldı. Bir tanesini şuraya, bir tanesini de şuradaki ağaca asayım. Fotokopi çekmeye gideyim. Daha fazla yere asmamız lazım. Arda ve Rüzgar'ın bulunması için bu şart. Fakirler nerede kaldı ya?
Kerem komiser.
He?
Kerem komiser, biz geldik.
Ben de sizi bekliyordum fakir.
Kerem komiser, aranıyor ilanlarını hazırladın mı?
Evet hazırladım bak. Şurada asılı bir tane, görüyor musun? Tamamdır, güzel. Belki şehirde görenler olmuştur.
Evet, bunu yaptığımız iyi oldu. Çocuklar nereye gitti bilmiyoruz.
Ben bile sihirli güçlerimle aradım ama bulamadım Kerem komiser.
Selena'dan yardım isteyelim. Evet, güzel fikir. En iyisi Selena'yı çağıralım. Tamam, siz Selena'yı çağırın, Selena'dan yardım isteyin. Ben de şu aranıyor ilanlarından daha fazla asayım. Tamamdır, haydi zengin. Haydi bakalım S.
L.
Na. Selena, Selena.
Selena, Selena.
Selamun aleyküm, ben geldim.
Ha, ne oluyor?
Ne oluyor be? Tepegöz.
Selamun aleyküm dedik.
Aleyküm selam da sen nereden çıktın?
Çatıdaydım ben, çatıdan çıktım. Sürpriz yumurtadan çıkacak halim yok ya.
Ya Tepegöz, saçmalamayı bırak. Selena'yı çağırdık, sen geldin. Nereden çıktın? Yoksa sen... Olamaz bu. Selena'yı mı yedin Tepegöz?
Hayır be, ne yiyeceğim ben onu?
Oh tamam, o zaman Selena nerede?
Ne bileyim be, gidin ona sorun Allah Allah. Manyak ya bunlar.
Tövbe tövbe ya.
Olamaz, hayır, koşun çabuk.
Olamaz, ne oluyor? Kenara çekilin çabuk çabuk.
Kaçın çabuk ailem, kaçın, koşun.
Canınız hemen kaçsın. Ne oluyor be, ne oluyor? Neyden kaçıyorsunuz?
Fakir ağabey, Arda ve Rüzgar'dan kaçıyoruz. Kaçın siz de çabuk. Olamaz.
Ne? Arda ve Rüzgar'dan mı? Neredeler? Çabuk söyleyin. Arda ve Rüzgar'dan kaçıyoruz dedi. Evet duydum. Arda ve Rüzgar nerede ki? Ne oluyor ya? Ben hiçbir şey anlamadım. Arda ve Rüzgar'dan kaçıyoruz dediler.
Hı? Fakir şuraya bak, şuraya bak.
O ne öyle?
Olamaz, bunlar ne?
Rüzgar abi. Bu kim be? Arda mı bu? Arda oğlum. İşte oradalar, geliyorlar. Arda ve Rüzgar mı bunlar?
Evet fakir, baksana onlar.
Abi ne olursun dövmeyin, yalvarırım. Yalvarırım vurma. Yalvarırım vurma.
Babacım benim Arda. Seni dövmeyeceğim, merak etme.
Arda oğlum.
Rüzgar, bu da sen misin?
Evet baba, benim. Nasılsın? İyi misin?
Rüzgar, sizi her yerde arıyorduk da size ne oldu oğlum?
Canım oğlum, protein tozu mu içtiniz? Arda oğlum nasıl bu hale geldin? Ne yaptın? Steroid mi vurdun kendine? Protein tozunu ne yaptın? Vücuduna mı sürdün?
Babacım kamptayken bir çığlık sesi duyduk.
Evet doğru duyduk.
Sonra?
Sonra çığlık sesine bakmaya gittik. Orada elleri kolları bağlı birisi gördük. Meğerse o bir büyücüymüş.
Sonra ne oldu?
Sonra o büyücüyü kurtardık babacım.
Sonra da büyücü bizi kaslı yaptı.
Evet, büyücüden rica ettik. O da bizi kırmadı, kaslı yaptı.
Anladım. Peki bunca zamandır neredeydiniz oğlum siz? Meraktan ölecektik. Her yere afiş astırdık. Arda ve Rüzgar aranıyor diye.
Babacım pataklamamız gereken birkaç adam vardı da onları pataklamaya gittik.
Evet, onları patakladıktan sonra da geldik geri.
Peki hep böyle mi kalacaksınız?
Evet, hep böyle kalacağız. Artık biz büyüdük ve kaslı olduk.